Kukla, kuklalar. İşte başlıyoruz harika bir maceraya. Dilara abla ve kuklalarla kukla köyünü kurmaya. Eğlen öğren, öğren eğlen kukla stüdyosunda. Öğren eğlen, eğlen öğren kukla stüdyosu.
Sevgili çocuklar ve cıvıl cıvıl kuklalarım. Kukla Stüdyosu adlı yarışmamızın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Birbirinden şirin on kuklamız ile harika bir maceraya başlıyoruz. Yarışmamızı kazananı ise harika bir ödül bekliyor. Hep birlikte kuklalarımızı tanımaya ne dersiniz? Merhaba kuklalar.
Merhaba Dilara.
Selamlar.
Merhaba Dilara abla.
Merhaba. Yarışmaya hazır mısınız?
Hazırız.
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 Ekran başındaki çocuklar sizi tanımak için sabırsızlanıyor. Sırayla kendinizi tanıtmaya ne dersiniz? Sarkaç?
Aa, tabii. Merhaba. Ben Sarkaç. Dakik olmayı, zamanı güzel geçirmeyi çok severim. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Evet, sıradan devam edebiliriz.
Merhaba Dilara abla, merhaba sevgili çocuklar. Ben Barfik. Spor benim yaşam şeklimdir. Hop bir, iki, üç, hop bir, iki, üç. Böylece kendimi daha güçlü ve zinde hissediyorum.
Ekşili.
Merhaba, ben Ekşili. Çok iyi hazırlandım. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Teşekkürler Ekşili, çok ciddiyiz.
Her zaman.
Sırada kim var? Evet, Mışıl.
Merhaba, ben Mışıl. Ee, bir şey mi kaçırdım?
Yo, en azından şimdilik kaçırmadın. Günaydın Mışıl, günaydın.
Günaydın. Aa, nasıl da hazırım bu yarışmaya. Şey, e, e, sizde yastık var mı?
Ee, Sarmal.
Ee, e, evet, e, Dilara abla, e, ben Sarmal. En büyük özelliğim aynı anda birçok işi yapabilmemdir. Dans etmeye de bayılırım.
Melodi, merhaba sana da.
Gerçekten harika. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili çocuklar, bitiriyoruz. Bilgiyle inşa ettiğimiz Kukla Köyümüzü Kukla Stüdyosu'nda kuruyoruz. Hem eğleniyor hem de öğreniyoruz. Bir dahaki bölümde mutlaka görüşüyoruz, öyle değil mi çocuklar? Kukla Stüdyosu'ndan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.